Dürüm tavuk servis.
Kime servis?
Cana.
Ne yapacağım? İngilizce'de yirmi beş almış.
Yazın çok zor oluyor tabii ki ama kışın daha rahat. Dışarıda millet montla, kazakla gezerken biz burada tişörtle falan çalışabiliyoruz sıcacık. Yani ekmeksiz evden iyi derler yani bizim meslekte böyle. Kışın daha rahat ama çalışmak her zaman yorucu. Yani meslek sürekli ayakta kalmaktan dolayı biraz daha yorucu ama kışın daha rahat ediyoruz yani. Fazla bunalmıyoruz en azından. Dışarı eksilerde olsa bile, don olsa bile biz burada tişörtle rahatla çalışabiliyoruz yani. Montsuz falan. E, ondan dolayı çok rahatız. Millet dışarıda üşüyor, biz burada rahatız yani. Camın önünde, ocağın başında çok rahat, sıcacık çalışıyoruz. Bunun da hastalığı da var. Ceyranda kaldığımız zaman, camı hafif açtığımız zaman falan da e, direkt dışarı çıkınca bir anda hastalıkla kapabiliyoruz. Ama memnunuz. İşimizi severek yapıyoruz.
Vereyim mi? Alın yani.
Bir tane eksik olsun. Fazla gitmez ya.
Bunlar hepsi mi?
Aha. Ya da olmadı. Kremini sürdük. Bırakacaksın abi. Başım
Kışın çok rahat. Sıcağın karşısındayız. Ben her zaman isterim ki gençlere de söylüyorum buradan, fırıncı olsunlar yani. Şimdi ben yeni yetme genç olsam kışın ya hamamda ya fırında. E yazın da tabii açık havada çalışma isterim ama bence ya hamamcı olacaksın ya fırıncı olacaksın. Kışı da düşüneceksin. Yaz günü gibi kısa kollu tişörtle devam. Biz de giderken giyiniyoruz ama tabii belli bir saatte. Çünkü vücut devamlı çalışıyor. Sıkıcı bir iş değil yani.
Poğaça mı kardeşim?
Üç lira.
Simit.
İki buçuk.
Ayrı ayrı yaparsak.
Afiyet olsun. Merhaba. İkisini de alabilir miyim?